Arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi tasfiye halindeki Sağlam Sanayi ve Ticaret Şirketi'nin bilançosunda kasa, hisse senetleri, alacak senetleri, makine tesis cihazlar yer almakta. Aktif toplamı 25.000 YTL'dir. Bilançonun pasifinde ise borç senetleri, sermaye, yasal yedekler, geçmiş yıl zararları, dönem zararı yer almakta. Pasif toplamı 25.000'dir. Tasfiye işlemleriyle ilgili özet bilgiler şöyledir. Kasadaki paranın tamamı İş Bankası'ndaki ticari mevduat hesabına yatırılmıştır. Hisse senetleri 9.000 YTL'ye satılmıştır. Alacak senetlerin tamamı 4.000 YTL'ye satılmıştır. Makineler 6.000 YTL artı KDV'ye satılmıştır. Borç senetleri 17.000 YTL peşin değer ile ödenmiştir. Çeşitli tarihlerde 5000 YTL artı KDV tasfiye gideri ödenmiştir. Tasfiyeye ait KDV beyannamesi verilmiş ve çıkan vergiler vergi dairesine ödenmiştir. Tasfiye sonunda çıkan tasfiyedeki kalan değerler ortaklara dağıtılarak tasfiye işlemleri sonuçlandırılmıştır. Şimdi bu işlemlerin YM kayıtlarını yapalım arkadaşlar. Öncelikle tasfiyeye başlama işlemine ait bir kayıt yapmamız gerekiyor. Bu kayıtta da ekranda gördüğünüz gibi kasa hesabına 5000 YTL borçlandırıyoruz. Hisse senetleri, alacak senetleri, makine tesis cihazlar hesaplarını borçlandırıyoruz ve ilgili alacak hesaplarını yazıyoruz. Daha sonra kasadaki paranın bankaya yatırılmasına ilişkin kaydımızı yapıyoruz. Bankalar 5000, kasa 5000 alacaklı diye. Hisse senetlerinin tahsiline ilişkin kaydımızı yapıyoruz. Hisse senetleri hesabını